Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. KPSS'de kaldığımız yerden konularımıza devam ediyoruz. En son Türkiye'nin yer şekillerini beraber görüyorduk. Kaldığımız yerden devam. Dördüncü yer şekillerin dördüncü videosundayız. Evet, nereden başlayalım? Türkiye'nin akarsular oluşturduğu şekillerden başlayalım arkadaşlar. Akarsu aşındırması fiziksel yani mekanik ve kimyasal şekliyle iki şekilde olmakta. Fiziksel aşındırma akarsuyun akış hızı ve şiddetiyle ilgili. Yani akarsu akarken vurarak, kırarak, parçalayarak yaptığı aşındırma fiziksel, mekanik. Bir de kimyasal aşındırma suyun eriterek yaptırdığı, yani şekerin su içerisinde erimesi gibi su kayaları da eritiyor ve bu şekilde bir aşındırma meydana getiriyor. Bunlara kimyasal aşındırma diyoruz. Şimdi önce akarsu aşınım şekillerinden başlayalım. Akarsunun ilk aşındırarak oluşturduğu şeklin adı kendi vadisidir. Bizler bunlara vadi adını veriyoruz. Farklı farklı vadi şekilleri var. Bunlardan birincisi boğaz ya da diğer adıyla yarma vadi. Akarsu eğer bir sıra dağı geçmek zorunda kalıyorsa bu dağı geçerken vadisini parçalaya parçalaya derin U biçiminde bir vadi oluşturur. İşte bizler bunlara Boğaz Vadi ya da Yarma Vadi adını veriyoruz. Mesela Kuzey Anadolu dağlarını geçen Kızılırmak ve Yeşilırmak üzerlerinde Boğaz Vadi örneklerini görmek mümkün. Bunun benzerlerini Akdeniz'de Toros Dağları'nı geçen akarsular üzerinde de bunları görebiliyoruz. İkincisi Kanyon Vadi. Akarsuyun kimyasal aşındırmayla, yani karstik bölgeler, kireç taşı gibi, alçı taşı gibi suların rahat eritebildiği bölgelerde suyun eritmesiyle bu taşları aşındırmasıyla meydana gelen dik yamaçlı, basamaklı, dik yamaçlı vadi tipidir. Kanyon vadi arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde Toros Dağları'nın kalkerden kireç taşından oluştuğunu daha önce bahsetmiştik. Mersin'deki Göksu, Aksaray'daki Ihlara Vadisi, Antalya'daki Köprülüçay, Kastamonu Valla, Muğla Saklıkent, bunlar turizm bakımından da son derece önemli yerler. Uşak Ulubey kanyonları ülkemizde bu anlamda önemli kanyon yapılarını meydana getiriyor. Çentik Vadi akarsuyun derine doğru aşındırdığı yerde V harfine benzer bir yapı oluşturur. Ülkemiz çok dağlık, çok eğimli, çok engebeli olduğu için bizler çentik ya da diğer adıyla kertik vadileri buralarda çok yaygın görmekteyiz. Doğu Karadeniz dağlarının kuzey yamaçlarında, Doğu Anadolu bölgesinde çentik vadiyi görmek mümkün.
Geniş tabanlı vadi akarsuyun eğiminin azaldığı yerlerde artık derine doğru değil, yanlara doğru, sağa ve sola doğru aşındırma yaparlar. İşte sağa ve sola doğru yaptığı aşındırma neticesinde geniş bir vadi oluşur. Bizler bunlara geniş tabanlı vadi adını veriyoruz. Ege bölgemizde menderesler halinde akan bölgelerde bu vadi tipini görmek mümkün. Çağlayan akarsuyun eğim kırıklıklarının bulunduğu yerde düşmesiyle meydana gelen yapılar, ülkemiz çok dağlık, çok eğimli, çok engebeli olduğu için ülkemizde çağlayan ya da şelale ya da çavlan gibi isimlerle verilen bu yapıları görmek mümkün. Düden, Kurşunlu, Manavgat, Antalya turizm anlamında da bunlar çok kıymetli. Tortum, Erzurum, Muradiye, Van arkadaşlar ülkemizin bu bölgelerinde bu şelaleleri görmek mümkün. Akarsuların şelale halinde düştüğü yerlerde su düşe düşe burada bir çukurluk oluşturuyor. İşte akarsuların bu bölgelerinde meydana gelen bu yapılara dev kazanı adını veriyoruz. Biraz önce saydığımız şelalelerin bulunduğu yerlerde bunları görmek mümkün. Kırgı bayır, badlands, yani kırılmış bayır, eğimli araziler. Diğer adıyla badlands, kötü yapılar, kötü araziler. Evet, iklimin kurak ve yarı kurak olduğu bölgelerde dağdan inen yağmur sularının, sel sularının vadiyi parçalamasıyla meydana gelen iç içe girmiş onlarca, yüzlerce bu kuru vadiye bizler kırgı bayır, badlands diyoruz. Tabii ki ülkemizde en güzel örnekler İç Anadolu bölgesi, Konya, Aksaray, Nevşehir, Kayseri, Ankara, buralarda bizler bu yapıları görmekteyiz. Peneplen, yontuk düz akarsuyun amacı neydi? Dağları parçalayayım, denizlerin çukurluklarını doldurayım. Evet, işte akarsu geçen zaman içerisinde buradaki dağları parçalamış ve getirdiği toprakları, alüvyonları denizin dibine bırakmış. Arazi deniz seviyesi burası önemli, 0 metre, yani düz olması yetmiyor. 0 metreye de yakın olacak, hafiften dalgalı bir yüzey oluşturmuş. Türkiye peneplen arazisine şu an çok uzak. Biz çok dağlık, çok eğimli, çok engebeli, çok yüksek bir ülkeyiz. Ülkemiz içerisinde peneplenin en yakın arazilerimizi deniz seviyesinin en yakın bölgelerimizde görüyoruz. Yani Marmara bölgemiz, Ege bölgemiz peneplenin en yakın arazileri burada görmek mümkün.
Peri bacaları. Arkadaşlar peri bacası oluşabilmesi için öncelikle arazinin volkanik olması gerekiyor. Volkanlardan oluşan tüflerden, bazaltlardan, şu şapka gibi olanlar bazalt, alt taraftaki açık renkli olanlar tüf, daha yumuşak bir malzeme. Bunun akarsularla, sel sularıyla, yağmur sularıyla, hocam rüzgar değil miydi? Değil arkadaşım, rüzgar dolaylı bir etkiye sahip. Bu akan sular araziyi parçalıyor. Üstünde bazalt olan, daha dayanıklı olan dış püskürük volkanik taşın altı korunuyor. Ama etrafını yağmur suları aşındırıyor ve bunun neticesinde koni biçiminde yapılar meydana geliyor ki bunlara bizler peri bacası diyoruz. Ülkemizde Manisa ilimizde Kula ilçesinde, Erzurum'da Narman'da, Nevşehir'de Ürgüp'te, Göreme'de bu yapıları görmek mümkün. Özellikle Ürgüp, Göreme <coughs> buraya Kapadokya'da diyoruz biliyorsunuz. Dünyanın en güzel peri bacalarını burada görmek mümkün. Sadece doğal güzellikleri yok. Aynı zamanda burada tarihi bir de bir yapısı var bu bölgenin. Evet, şimdiye kadar ne saydık hocam? Akarsuların, yağmur sularının, sel sularının arazi aşındırmasıyla meydana gelen akarsu aşındırma şekillerini gördük. Şimdi akarsuların biriktirme şekillerini göreceğiz. Akarsuyun eğimin azaldığı, akış hızının azaldığı, yük miktarının arttığı bölgelerde getirdiği malzemeyi biriktirir. Fakat akımının fazla olduğu zamanlarda iri malzemeler, çakılları getiriyor, güçlü akıyor. Akımının azaldığı zamanlarda akarsu küçük malzemeleri, kum boyutunda malzemeleri getiriyor. Yani biriken malzemenin ince ya da iri boyutta olması akarsudaki akım gücüyle ilişkili. Bunu da söylemiş olalım. Akarsu biriktirme şekillerinden bir tanesi birikinti konisi, birikinti yelpazesi. Nedir bu? Bakın dağlardan bir akarsu geliyor. Beraberinde bol miktarı toprak getiriyor. Akarsu eğiminin ilk azaldığı yerlerde bu getirdiği alüvyonları biriktire biriktire koni biçiminde bir yapı oluşturuyor. Buna birikinti konisi diyoruz. Bu koni büyüye büyüye zamanla birikinti yelpazesine de dönüşebiliyor. Küçük olan koni, daha büyük olan birikinti yelpazesi. Eğer birikinti yelpazesi de zamanla iyicene büyür, bir dağın etek kısmını tamamen kaplayacak boyutlara ulaşırsa buna da dağ eteği ovası, diğer ismiyle Piedmont adı veriliyor. Bursa Dağı'nın eteklerinde, Uludağ'ın eteklerinde Bursa Ovası, İnegöl Ovası ülkemizde buna güzel bir örnek olabiliyor.
Dağ içi ovası nedir? Etrafı yüksek dağlarla çevrili, arada kalan boşluklar akarsuların getirmesiyle alüvyonları biriktirmesiyle bir ova oluşuyor, ova meydana getiriyor. Tabii ki Doğu Anadolu bölgesi çok dağlık olduğu için Malatya, Elazığ, Muş gibi ovalarda bu tip ova tipini görmek mümkün. Taban seviyesi ovası akarsuyun denize döküldüğü yer bir taban seviyesidir. Taban seviyesi denize döküldüğü yerdir. Denizde biz genel taban seviyesi deriz. Akarsuyun böyle bir seviyeye geldiği zaman eğimi azalmıştır. Eğimi azalan akarsu getirdikleri alüvyonları biriktire biriktire burada bir ova meydana getirir. Bakın ortadaki akarsularda kıvrımlar yaparak, yani menderesler çizerek akmaya başlamış oluyor zaten. Taban seviyesi ovasının en güzel özelliklerini, örneklerini Ege bölgemizde görüyoruz. Kum adacıkları, eğer akarsuyun getirdiği alüvyonlar akarsuyun kendi içerisinde birikerek adeta bir ada oluşturmuşlarsa buna kum adası ya da ırmak adası adını veriyoruz. Ne lazım hocam? Biraz önce unutmayın. Kesinlikle eğimin azalması, akarsuyun akış hızının azalması gerekiyor bu yapıların oluşabilmesi için. Delta Ovası neydi? Delta Ovası akarsuyun getirdiği alüvyonları denizin içini doldurmasıyla meydana gelen ovalarda daha önce bahsetmiştik. Üçgen biçiminde bir çıkıntı oluşturduğundan dolayı bunlara Delta Ovası adını veriyoruz. Ülkemizde Karadeniz, Akdeniz, Ege'de çok güzel delta ovaları var. Akarsuyun hem aşındırma hem biriktirme yaptığı şekiller var mı? Var. Bunlardan bir tanesi seki, diğer adıyla taraça. Bakın akarsu önce bir biriktirme yapmış, bir ova oluşturmuş. Daha sonra bu ovayı derinlemesine parçalamış. Neden parçalar? Epirojenik hareketlerle ya kara yükselir ya deniz seviyesi çekilirse akarsu yeniden denge profili bozulduğundan dolayı derine doğru bir aşındırma yapar. Eski ova bir basamak yukarıda kalır. İşte bu şekilde oluşan bu basamaklı yapıları bizler seki ya da taraçı adını veriyoruz. Menderes, akarsu önce bir aşındırma meydana getirmiş, sonra içerisinde bir biriktirme oluşturmuş. Akarsu bunun içerisinde büklüm yaparak akmakta arkadaşlar. Yani akarsunun oluşturduğu bu büklümler, menderesler akarsunun hem aşındırma hem de sonradan biriktirme yapmasıyla meydana gelen kıvrımlı yapılara verdiğimiz isim. Tabii ki en güzel örnekleri Ege bölgesinde Büyük ve Küçük Menderes üzerinde görmek mümkün. Şimdi toparlayalım akarsularımızın genel özelliklerini şöyle bir arkadaşlar beraber görelim. Bir, akış hızları yüksektir. Neden? Çünkü biz dağlık bir ülkeyiz, eğimli, engebeli bir ülkeyiz, hızlı akıyor.
Genel olarak rejimleri düzensizdir. Çünkü beslenme kaynakları düzensiz su getiriyor. Yağmurlar düzensiz bir rejime sahip. Karadeniz'in doğusu, burası düzenli bir yağış rejimine sahip. İstisna görebiliriz. Bir de Akdeniz'de, Akdeniz iklim bölgesinde karstik kaynaklarla beslenen akarsularımız var. Bunların da nispeten rejimle düzenli diyebiliriz. Debileri düşük. Çünkü bol suyla beslenmiyorlar. Hidroelektrik enerji potansiyeli oldukça fazla, çok dağlık, eğimli olduğumuzdan dolayı. Denge profiline ulaşmamışlardır. Çok dağlık, yüksek bir ülke olduğumuzdan dolayı. Bu yüzden ulaşımda kullanılamaz. Ne için kullanıyoruz? Hidroelektrik enerji potansiyeli yüksek olduğu için baraj yapımında kullanıyoruz. Genellikle boyları kısa, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili ve dağlar kıyıya paralel uzandığı için hemen denize ulaşıyor akarsular. Sulama, içme, kullanma suyu temininde, elektrik enerjisi üretiminde, tatlı su balıkçılığı gibi alanlarda biz akarsularımızdan istifade ediyoruz. Evet, geldik şimdi Türkiye'de karstik şekillere. Karstik şekiller neydi? Karstik kayaçlar suların rahatlıkla çözebildikleri, eritebildikleri kalker yani kireç taşı, jips yani alçı taşı, dolomit, kaya tuzu gibi kayaçlara, yani bunlar kimyasal tortul kayaçlar oluşuyor. Bizler bunlara karstik kayaçlar, bunların olduğu yerde aşındırma ya da biriktirmeyle meydana gelen şekillere de karstik şekiller diyoruz. En güzel örnekleri Akdeniz bölgesinde. Çünkü kalker yani kireç taşı Toros Dağları'nın en temel kayaç yapılarından bir tanesini oluşturuyor. Alçı taşı yani jips ise Erzincan, Çankırı, Sivas çevresinde görülüyor. Batı Karadeniz'de, Güney Marmara'da, Ege'de bu karstik yapıları görmek mümkün olabiliyor arkadaşlar. Bakın şu kırmızı gördüğünüz gibi Antalya, Muğla, Mersin, Isparta, Burdur, Konya. Bakın bu bölge özellikle Antalya ve çevresi en net özelliklerimizin görüldüğü yer. Konya, Karapınar özellikle obrukların yaygın olduğu buralar. Güneydoğu Toroslar Hakkari'ye kadar. Evet, Marmara'da var, Batı Karadeniz'de var, Ege'de var ama özellikle şu yeşille gösterilen cips, işte Erzincan tarafları, Kırıkkale tarafları, ondan sonra Nevşehir taraflarında, buralarda yine bunların ufak da olsa araziler üzerinde görmek mümkün. En küçük karstik aşınım şeklinin adı arkadaşlar lapya. Gördüğünüz gibi kaya üzerlerinde su erite erite buralarda küçük çukurluklar oluşturuyor. Biz bunlara lapya diyoruz. Lapyalar zamanla büyüyor, gelişiyor, genişliyor, dolinleri oluşturuyor. Dolinler zamanla büyüyor, gelişiyor, gelişiyor. Bunlar da uvalaları oluşturuyor. Uvalar da zamanla büyüyerek, gelişerek en geniş karstik ova olan, karstik yapı olan polyeler yani karstik ovalara dönüşüyor. Lapya, dolin, uvala ve polye şekliyle basamak basamak bunlar büyüyerek bu yapıları meydana getiriyor.
Obruk nedir hocam? Obruk yeraltı sularının arazi eritmesiyle meydana gelen kuyu gibi, kuyuya benzer yapılar. Yani mağaraları, yer altındaki mağaraların tavanları çöküyor ve çökmesiyle bir çukurluk oluşuyor. Bunların bazılarında su olur, bazılarında su olmaz. Özellikle Konya Karapınar çevresinde çok güzel obruklar görmek mümkün. Mersin'deki Cennet Cehennem obruğu da turistik anlamda son derece kıymetli bir yapıyı meydana getiriyor. Evet, karstik aşınım şekillerinden bir diğeri mağara arkadaşlar. Yeraltı suları karstik bölgelerdeki yapıyı erite, erite, erite yer altında büyük boşluklar, büyük galeriler meydana getiriyor, mağaralar meydana getiriyor. Özellikle Antalya ve çevresi, Mersin ve çevresinde bunları çok yaygın görüyoruz. Alanya'da Damlataş Dim mağaraları, Mersin'de Narlıkuyu, hatta Astım mağarası, Antalya'da Karain, Burdur'da İnsuyu mağaraları bunların en güzel örneklerine verebileceğimiz mağaralar. Travertenler, evet, akarsular ya da yeraltı suları eriterek aşındırdıkları bölgelerdeki bu yapıları, bu kalkeri, jipsi eriterek bünyesine alıyor. Bunlar çok kireçli sular oluyor. Uygun şartlarda bu kireci bazen arazi üzerinde biriktirerek aynı çaydanlık içerisinde kirecin birikmesi gibi karstik birikim şekillerini meydana getiriyor. Evet, Denizli'deki Pamukkale travertenleri sadece ülkemizin değil dünyanın da en güzel yapılarından bir tanesini oluşturuyor. Ve mağaralar kendileri karstik aşınım şeklindeydi. Fakat yeraltı suları buralarda sızarken ki karstik bölgelerde karstik kayaçlar geçirim tabaka özelliği gösterirler. Su damlarken içindeki kireci tavanda biriktirerek damlıyor. Oradan bir yapı uzanıyor. Buna sarkıt diyoruz. Bir taraftan tıp tıp damlıyor. Damlarken alttan geliyor bir yapı. Bunu da dikit diyoruz. Ve zamanla sarkıt ve dikitler birleşerek sütun dediğimiz yapıları meydana getiriyor. Biraz önceki saydığımız mağaraları da arkadaşlar bunları da görmek mümkün. Evet, geldik Türkiye'de arkadaşlar rüzgarın oluşturduğu şekiller. Rüzgar nasıl yerlerde etkili? İklimin kurak ya da yarı kurak olduğu, bitkilerin cılız olduğu, toprağı tutamadığı bölgelerde rüzgar hem aşındırma hem de biriktirme şekilleri meydana getirir. Ülkemizde buna en uygun bölge tabii ki İç Anadolu, sonra Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi de gelebilir. Buralarda rüzgarın en güzel etkileşim şekillerini görmek mümkündür. Mesela rüzgar aşınım şekillerinden bir tanesi mantar kaya. Taşın rüzgar alt kısmına çarpa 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 mantara benzeyen bir taş oluşturuyor. O yüzden adına mantar kaya veriyoruz. Bir diğer ismi şeytan masası. İç Anadolu bölgesinde bunu görmek dediğim gibi mümkün. Bunun dışında Yardang, Şahitkaya, Tafoni gibi farklı rüzgar aşınım şekilleri de yer alıyor. Peki rüzgar birikimi, bunlardan kumulları söylemek mümkün. Kumların, rüzgarların taşıyarak getirip biriktirdiği yapılara kumul diyoruz. Eğer bunlar hilal biçiminde, yarım ay biçiminde tepeleri meydana getiriyorsa bunlara barkan adını veriyoruz. Bunlar da bir kum tepesi fakat özelliği yarım ay ya da hilal biçiminde oluyor. Konya Karapınar rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin en güzel örneklerini gördüğümüz yer Konya Karapınar. Onun dışında Aksaray'da, Manisa'da, Sultan Sazlı Kayseri'de de gene rüzgar aşınım ve birikim şekillerini görmek mümkün. Bakın harita üzerinden sorarsa en etkili geldiği yer işte Konya, Karaman, Karapınar şu bölge. Genel itibariyle İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu'nun özellikle Suriye sınırında kalan yerleri rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin etkili olduğu sahaları meydana getiriyor. Geldik Türkiye'de buzullar. Türkiye'de buzullar en az etkiye sahip olan dış kuvveti meydana getiriyor. Neden hocam? Çünkü Türkiye bir orta kuşak ülkesi. Yani öyle çok buzullaşmaya maruz kalmamış. Ama ülkemizde yükseltisi 2000 metreden daha yüksek olan dağlarda eskiden oluşmuş olan buzulların aşınım ve birikim şekillerine örnek görebilmek mümkün. Fakat günümüzde aktif bir buzul arıyorsak, yani yazında, kışında görebildiğimiz buzullar arıyorsak yükselti en az 3000 metre olmalı. 3000 metreden daha yüksek olan yerlerde Ağustos ayının sıcaklıklarında bile bizler buzulları, karları görmek mümkün dağların buralarında. Evet. Buzul aşınım şekilleri, takke buzul. Takke buzul nedir hocam? Dağları tepeden örten buzullara takke buzulu diyoruz. Özellikle Ağrı Dağı'nın tepesinde bunu görmek mümkün. Sirk buzulu, dağların tepelerindeki çukurluklarda birikmiş buzullara sirk buzulu diyoruz. Cilo Dağı, Kaçkar Dağı, Karadeniz'den bunlara örnek verilebilir. Cilo Dağı, Doğu Anadolu bölgesi, Kaçkar'da Doğu Karadeniz. Vadi buzulu sirklerden oluşan çukurlukların vadi kaplamasıyla oluşan yapılardır. En güzel örneği Cilo Dağı, diğer adıyla zaten Buzul Dağı Hakkari'deki, burada görmek mümkün. Evet. Buzul birikim şekillerinden en ünlüsü arkadaşlar morenler. Buzulların taşıyarak getirip biriktirdiği topraklara moren adını veriyoruz. İşte dağların yüksek kesimlerinde buzul aşındırmasıyla meydana gelen morenleri görmek mümkün değerli dostlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü konuyu da burada bitirmiş olduk. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Diğer dersimizde buluşmak üzere.